Pasliga'da üçüncü sezon gecenin ikinci ve son maçında e, bir tarafta Bursa Dortmund, diğer tarafta ise Vamos F K vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, güzel bir galibiyet aldınız. E, kaptan olarak bugün size Anıl abi verin. Neler söylersin maç hakkında Anıl abi?
Efe her zamanki karşı eline ayağına sağlık. Teşekkür ederim çekiminden dolayı. Hakemin de eline ayağına sağlık. Doğru karar yanlış karar verdi ama eline düdüğüne sağlık. Bizim takıma, rakip takıma söyleyeyim. Onlarla ikinciye yaptık. Biz de maç istediler. Emre kardeşime teşekkür ediyorum. Takıma bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Biz takıma gelecek olursak bugün tek kişi öne çıkaracağım. Sadece bir kişi öne çıkaracağım. Diğer arkadaşlarım kusuruma bakmasın ama Semih. Semih kardeşim bugün maçı bize direkt tuttu. üç puanı bize aldırdı bugün. Ona teşekkür ediyorum herkesin huzurunda. Onun dışında Ahmet abi, Cebrail, Enes, Nuri, Onur zaten iyiler. Her maça rotasyona kadroya çıkıyorum. Onlar da bugün aslan gibi savaştı. bir sıfır gene geriye düştük. Durumu altı iki yaptık. Sonradan biraz artık yorulduk mu, saldık mı bilmiyorum. altı beş oldu. Ama dediğim gibi Semih bize maçı tuttu. Tebrik ediyorum takımı. Yarın daha güzel maç olacak. Görüşürüz.
Bize Bursa Dortmund ve e, Vamos F K'ya Gentleman Kulübü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takıma başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah.